Merhaba Clash Royale severler. Bugün ligde kasmaya devam ediyoruz. Destem Logbait destesi fakat benim eklediğim bir kart daha var. İçinde Dart Goblin ya da eski adıyla Zart Goblin. Şöyle geriden prensesle başlayalım. Rakibin neyi var ne yok bir öğrenmeye çalışalım. Bir tek bildiğimiz şey rakibin Paris'ten geliyor olması. Buraya ok yalalım arkadaşlar. Çünkü prensesimiz yok yere gidecek. Orada prenses olmasaydı ana kuleyi açmaya çalışırdık. Ama hiç gerek yok. Hem prensesimiz iş yapsın hem de arkadaşlar kulesine vurmuş olduk. Burada hemen sağ tarafa doğru bırakalım. Kasırga olabilir elinde, bilmiyoruz. Cadı madı var. Yaşlı cadısı varmış rakibimizin. Bir tanesi dönüştü. iki tane dönüştü. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi biz oraya nasıl vuracağız arkadaşlar? Şöyle vuracağız. Kasırgası varmış bu arada. Tek sıkıntı onların hepsi domuzcuğa dönüşecek arkadaşlar. Artık durduralım oradaki cadıyı. Elimizde alev topu yok. Cadıya doğrudan müdahale edemiyoruz. Bu arada kasırgasını kullandığı için normal bir şekilde yolladım onu. Elinde iksir yok. Oraya vuracağız bayağı bir. Ana kuleyi açabilir miyiz şöyle arkadaşlar? Hem ana kuleyi açıp hem felaket mega şövalye çekebilir miyiz? Ana kuleyi açamadık ama mega şövalye çektik en azından. Bir tık daha sola koymak lazımdı galiba. Ya da aşağıya. Bu sefer de mega şövalye kaçardı. Neyse ki en azından savunabildik. Şimdi rakipte mega şövalye var. Kasırga var. Muhtemelen mega şövalyesi evrimli mega şövalye ama felaket kulem olduğu için çok umursamıyorum. Sırf aslında bu yüzden biraz da of çok güzel. Hemen roket yapıştıralım. Umarım aynası yoktur. Bu desteğe sırf o yüzden geçtim. Herkeste evrimli mega şövalye ile evrimli Pekka var. Hadi evrimli mega şövalyeye bir şeyler yapabiliyorsunuz fakat Pekka'ya pek bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü inanılmaz güçlü bir kart. Yani bir türlü yok olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Zaten çöp birimleri atınca canı daha fazla doluyor. Hani bir sürü bir sürü sıkıntısı var. Burada arkadan bir Dart Goblin yollayalım. Evet, evrimli Mega Şövalyesi geldi sonunda. Ok yollayalım sağa doğru. Tekrar prensesi koyduk. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Dur, Dart Goblin güzel vurdu orada. Prenses de yardırıyor. Tekrar bir Dart Goblin attık. Orada Dart Goblin'den başka bir şey gerek yok. Dur, oku mecburen kullanacağım. Of, okun güzelliğine bak. Okun güzelliğine bak, şans eseri bir ok attık. Çünkü şu fıçıyı düzgün kullanmak istiyorum. Biliyorum bir saattir çıldırdınız. Abi şu fıçıyı kullan artık gözünü seveyim diye. Ama arkadaşlar şimdi daha iyi bir fake yapmaya çalışacağım.
Bakalım yiyecek mi bunu? Çok güzel. Fake'imizi yedi. Daha doğrusu yani bu fake'i yememe ihtimali yok zaten. Direkt evrimli fıçı. Ve roketimizi yolluyoruz. Ve ilk maçı kazandık. Evet arkadaşlar, bu arada teyzem geldi kapıdan bana böyle Cem ne haber gibisinden bir göz kırptı gitti. O yüzden bugünkü video biraz kısa olacak arkadaşlar. Teyzem yanıma geldi, şimdi onun yanına uğrayacağım şimdi. Neyse. Şimdi bizim kapı açık arkadaşlar, herkese biliyorsunuz ki gelmek isteyen gelebilir. Bu arada Sefa SFB geldi. Benim arkadaşım var Sefa diye. Onun ismi mi acaba? Neyse. Hop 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 hop. Hemen prensesi bıraktık. En geriden bir Dart Goblin'i bıraktım. Rakibin okları varmış. Şaşırma zaten. Okları olmayan kalmadı artık. Şöyle oklarını kullanmışken kasırga olduğunu zannetmiyorum artık. Herkes kasırga kasırga alacak hali yok. O yüzden direkt yolluyorum. Oku hemen bırakalım. Dart Goblin hayatta kalırsa eğer orası çok farklı şeyler gider diyecektim ki gitmedi. Mesela Dart Goblin yaşasaydı kuleye vuruyordu şu anda ve bayağı hasar vermiş olacaktık. Şimdi roket elimde bir dönsün. Belki tamam. İyi ki prensesi bırakmamışız. O yüzden rakip kartını yollamadan böyle peşin peşin kart yollamayın arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Çünkü iksirler çok değerli oyunda. Hatta oyundaki en değerli şey iksir aslında yani. Seviyeden daha da değerli. Dur o biraz tartışılır. Yani seviyeden daha değerli olması biraz tartışılır. Roketi direkt yollayalım. Evet, hasarı verdiler. 2 iksir zarara girdik. Pardon, 1 iksir zarara girdik. Ama yani yapacak başka bir şey yoktu orada. Oy oy. Hadi oraya bir ok at da keyfimiz yerine gelsin. Ama ok atacak iksirin kalmadı değil mi dostum? Aynen. Son anda yolladı. O yüzden şövalyeye mecburen yolladım. Ok atacağı belliydi. Şimdi arkadaşlar oklarını kullandı rakibimiz. Biz de şöyle şununla beraber bir ok atmamız lazım. Okumuz dönmüyor mu? Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Oku bir tık daha sağla atsaydık o kule gitmişti şu anda arkadaşlar. Ama yine de yeteri kadar vurduk. Yani güzel bir tahmin yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Ona hiçbir şey atmayacağım açıkçası. Çünkü elimde iksir lazım bana artık. O bir tane vuracak. Yapacak bir şey yok ona. Aslında bir tane bile vurması çok önemli normalde ama dediğim gibi yapacak bir şey yok şu an. Bunu kuleden bırakabilirdik, köprüden. Çünkü maçın bitmesine az kaldı. Onu yapamayız. Oy güzel. Gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Durun. Bu fake fıçı iyi yapmamız lazım. Fake fıçı önemli bir hamle arkadaşlar. Sağdan prenses. Bir tane felaket, sol tarafa da Dart Goblin. Yani elinde oklar olduğu için çok fazla geniş yere atamasın diye. Şimdi sağ tarafa gidiyorum arkadaşlar ama Dart Goblin öne geçecek maalesef.
Ah, oka gerek var mıydı? Neyse. Bir prenses daha. Hala fake fıçıyı kullanamadım bir türlü ya. Ve sağ tarafı da aldık. Güzel. Sağ tarafı vallahi beklemiyordum. İki tane prenses varmış orada. İşte bu yüzden prensesleri bol bol koyun arkadaşlar. Aslında bait destenin bir güzelliği de bu. Bu arada altın basamağa geldik. Rahatız yani. Ve karşımıza Türk geldi. Şöbiyet. Şöbiyet neydi? Tatlı mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi galiba. Bol şans. Bol şans elimizde. Geriden prensesle yolladık. Acaba şey mi oynuyor? Mezarlık mı oynuyor ki? Çünkü emojisi bana böyle bir mezarlığı anımsattı arkadaşlar yani. Ufaktan da olsa. Çok güzel dur. Onu yanlış kullandı hemen. Biz de şövalye yanlış kullandık ama olsun. Hiç yoktan iyi köşeye atacağım. Adam artık dedi ki o prensesi alacağım ben dostum falan filan, artık çıldırdı. Vallahi hala mezarlık olabilir. Mezarlık artı mega şey Pekka hiç belli olmaz. O yüzden Dart Goblin'i elime tutacağım arkadaşlar. Buradan prensesi köprüden bırakabiliriz çünkü felaket kulemizin canı full. Oradan bir karakter attığında mesela savunmamıza gerek kalmayacak. Aynen böyle. Bu taktiği her zaman uyguluyorum. Elimde felaket kulesi olduğu zaman. Çünkü öyle yani arkadaşlar, uyguluyoruz yani. İksirimiz çok fazla. Şöyle şövalyeyle tankladım onu. Bir tane fıçı yollayalım. Elimde oklarım dursun. Mızraklı vur ona. Biraz daha vur. Biraz daha vur. Biraz daha vur. Ve şimdi oklara değil şövalyeye bile gitti arkadaşlar. Onu o kadar tahmin yapamadık. Şimdi o okları boş boşuna yolladık. Bunun cezasını çekeceğiz elbet. Cezasını çekeceğiz. Dur. Alın o havanı. Tamam, çok da cezasını çekmedik açıkçası. Felaket Kulesi işimizi gördü. Onu da yanlış kullandı. Rakip birazcık heyecan yaptı sanki, bana öyle geldi. Bazen bende de oluyor arkadaşlar. Böyle bazen bir anlar oluyor. Bir anlık böyle kafanız başka bir şey dalgın olduğu için şey olabiliyor da belki de bilmiyorum yani, şimdi bilemeyiz. Buradan köprüden yolluyorum. Bu çok güzel oldu. En geriden yani şövalye yolluyorum aslında ama bu şövalye Pekka'yı savunamayacak zaten. Öyle yolluyorum işte aksiyondan yollamaktansa. Şöyle hemen bir felaket kulesi. Pekka'yı buraya tarafa doğru çekmeye çalışalım çekebildiğimiz kadar. Bir prenses daha bıraktım. Orası rokete gidiyor mu? Rokete gitmese bile birazdan fake fıçıya gidecek.
Abi adama anti geldik galiba. Çünkü adam aynen. Hiçbir şey yapamadı pek fazla. Ama oraya vermeye niyetli değil gibi. Tamam. Kazandık. Şimdi son maç güzel geçti. Şöyle adama kalp yollayalım. Neyse, kalp atamadık. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoların devamı için like atmayı unutmayın. Bu arada uzun video gelecek demiştim. Fakat dediğim gibi bugün birazcık kısa olsun. Hadi kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.